Herkese merhaba arkadaşlar. Apex oynuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ol gördüm ben.
Solu sal. Soldayım ben.
Sağ taraf benim, sol taraf sen. Tamam sol benimmiş. Ananı sikeyim. Kim aldı lan o silahı?
Tek attım birine.
Lan kim alıyor bu silahları?
Bunu da öldürdüm.
Ben de oraya bir şey attım.
Bak bunu öldüremeyeceğim ama. Ya bunu alın ya. Çok iyisin.
Bu ne? Başka var mı adam?
Yok.
Ne var la burada? <clears throat>
Adamlar da geldi lan sanki. Kim geldi?
Şurada var. Adamlar şurada bak.
Bizi mi kovalıyorlar ya?
Adam. He aynen. Bak taradı.
Ya gel gel. Az bir.
Tarıyorum ha. Sıkı tutun tarayacağım. Tarıyorum. Taradım. Gördünüz değil mi?
Onların arkasında başka grup daha mı var? Bilal çok öndesin.
Çok öndeyim. Gelin amına koyayım biraz ya. Of. Aga gel burada burada.
Düşürdüm birini.
Gördüm.
Kankisini de düşürdük.
Tamam bu bizim ya. Bu bizim, bu bizim.
Diğer kankisi nereden sıkıyor?
Hangisi gelirse gelsin amına koyayım. Gelmezse de geberip gidecek.
Sıkıyorlar bir.
Oo, oo, yukarıdan sıkıyor. Pis sıktı, pis sıktı, pis sıktı.
Kovalıyorum onu ben.
O pis sıktı ama ha. Vurdun mu?
Aldım onu.
Irzımıza geçti.
Mastiff'i neyle değiştirilebilir? <clears throat>
Lan buna yeni pasif özellik gelmiş lan şeye, Lifeline'e.
Ne gelmiş?
Şu süper box kutular var ya, kutular.
Aa, elektrik yapıyor.
Ne yaptı lan o?
Elektriğe bastı oradan. Birileri var lan.
Oo. Git ya. Direkt şeyin içine sıçıyorlar kalkanın var ya. Bekle dur, bekle durun durun bekleyin.
Adamı yok ettim ben.
Şuradalar ha bak. Gel dal dal dal.
Bas bas, bir tanesinin canı çok az. Bomba varsa at.
Tamam bastım ben. Bomba var da. Ay sikim ananı. Oturdu. O göt nereye gitti? Güzel.
Öldürdüm. Çok iyi be. Adam var. Adam var.
Dur dur. Çocuğu geri çekil, geri çekil, geri çekil. Back back backman backman. Oğlum Mete nasıl gittin? Biraz ırzına geçtim de adamın.
Öldüm ya.
Bunu aldım. Dur, diğeri nerede?
Burada burada. Helal.
Aldım. Üçüncüsü nerede bunun?
Bilmiyorum, yukarıda git yardım et adama.
Dur. Birisi tek kaldı lan. Nerede bu? Amına koydum senin. Surprise motherfucker.
Alın onu. 2 birsiniz.
Ya sikim dur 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 dur.
Lan iki kişi alamıyorsunuz mu adamı?
Dur lan. Adam bizi sikti ha. Şu kodumun özelliği var ya. Amına kodum, amına kodum, amına kodumun.
Gel beni kaldır hemen.
Üf. Öldürdü lan beni. Geliyorum. Adam sana mı gidiyor?
Tamam geldi bana. Sen gideceğim bak.
He, o drone şeyini mi attı? İyi bari. Üf. Ama bu şu Bloodhound'un bu özelliği efsane ya.
Yoksa kırmızı şey mi iyi?
Sarı mı iyi? Kırmızı oğlum. Kırmızı daha çok. Sarı daha hızlı dolduruyor.
Shield ha.
Oo, Kraber var. Aynen aynen.
Gel gel, burada şey var.
Ne?
Oğlum sarı zırh diyorum ha. Sarı zırh mı iyi şey mi?
Kırmızı zırh daha iyi. Body shield kırve bunlar almış da bilmiyorum.
Lan toplantı başlatıyor, oyunu aşağı atıyor ya. Shield.
Aha adam orada, adam orada. Gel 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 gel.
Bekle dur, sıkma sıkma sıkma. Shield'ım al.
Sıkma aynen. Shield'ini bir fulle. Oğlum sizi görüyor ama kabak gibi oradasınız ha.
Hani.
Aha tamam. Birbirlerini gördüler. Bekle.
Bize sıkıyor oğlum, bizim adama sıkıyor salak.
Ben ağzına sıçtım 3-5 tane.
Düştü mü lan o? Bayağı sıktım ona.
Adam Kraber aldı mı? Kraber'i o almış. <clears throat>
Şuradakine bayağı sıktım ha.
Bir Q çaktım oraya. Ha siktir ya. Ortak. Şu köşeye gelin.
Arkadan geldi.
Şuraya gidin. Bu tarafa gel, bu tarafa. Şu tarafta ve şu tarafta var iki tane. Ortada kaldık biz. Lan adamın zırhı mavi lan. Gel dal şuna ya.
Bayağı vurdum bayağı. Şuradakine bayağı vurdum. Düştü.
Tamam şu düştü. Diğeri nerede bunun?
Arkadan da sıkıyorlar, arkadan yeme.
Tamam siktir et sen arkayı boş ver de.
Aa burada lan, burada şey açtı.
Nerede?
Portal açtı.
Siktir gibine. Portala mı gideceksin lan sen? Oğlum bu çocuğu portala gittiler. Biz de gideriz. Gel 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 gel, yardım yardım, help help.
Geldim, çok güzel. Son grup hadi.
Dur bekle. Şu Phoenix'i doldurayım ondan sonra. Allah için grup gelmesin. 4 saniye daha gelme.
Ben geri gidiyorum o tarafa ya.
O tarafta ne var oğlum? Gel gel.
Safe nerede oğlum? Safe'e gideceğiz.
Diğer grup nerede? Seyfe gitti mi?
Oo, seyfe gitmemiz lazım.
Dağın
Gel gel.
etrafından nasıl? Tamam siz oradan gidin, ben buradan gidiyorum.
Ne oldu lan, bu ne? Adam gelmiş buraya.
Aha!
Oo, şampiyon olduk lan.
Derler. Bir kişi mi kalmış?
<laughs> Ağzının içine öldüm. Vurdum öldü amına koyayım, bir baktım şimdi yok. <laughs>
Ben de hadi izin ha, bugün olacağı belliydi.
Aha!
You are the Apex.
Killere de bak ha.
Oğlum artık bundan sonra hep böyle. Bundan sonra hep böyle ortak.
Çocuğu ekle, güzel oynuyor.
Bundan sonra hep böyle. <laughs>
11 kill almışım. <laughs>
O 2400 damage adamsın.
This is your champion.
Aha oğlum bu da bizim squad.
Aa bizi gösterdi.
Ya.
Öldüm.